Evet arkadaşlar, şimdi artık ufaktan API'lerimizle birlikte uygulamamızı eşleştirmeye başlayacağız. Öncelikle ben bakın burada bir server oluşturmuştum. Bu server'ı adresini biz bir tanımlamamız gerekiyor. SRC'nin içerisinde isterseniz bir tane config adında bir klasör oluşturalım ve bunun içerisine ne diyelim, system.js dosyası oluşturalım. Burada export const diyerek şöyle şunu da kapatalım. Ne diyelim, API URL deyip şu şekilde biz API'mizi burada tanımlayabiliriz. Şimdi öncelikle ne yapacağım arkadaşlar? Register kısmını yapacağım ama bu register kısmında biz form kısımlarını yapmamışız herhalde. Bakıyorum şöyle. Formik kurulumunu yapmış mıyız? Formik kurulumunu yapmışız. Peki, gayet güzel. Şimdi bu Formik kısmını buraya entegre edeceğiz. Şimdi ne yapacağız? Formik'i entegre etmeden önce şunları şöyle bir ufaltalım. Şu form olan kısımlarını koyacağımız yere kadar bir ufaltalım. Şimdi sayfamıza ilk önce bir import Formik diyerek arkadaşlar, from Formik diyerek Formik'i dahil edelim. Bunu biliyoruz zaten önceki derslerimizden. Bir de import yıldız as yup from yup diyerek de yup'u da projemize dahil edelim. Şimdi ne yapacağız? Daha önceki derslerde de görmüş olduğumuz gibi biz buraya Formik'in entegresini yapacağız. Ne diyorum? Öncelikle Formik diyorum. Bakın bana zaten direkt initial values ve on submit şeklinde iki tane zorunlu bir metot çıkarttı bana. Şimdi initial values kısmına öncelikle name kısmımız olacak, email kısmımız olacak ve password kısmımız olacak şeklinde bırakıyorum. On submit kısmına da this handle submit şeklinde bir tane metot bırakıyorum ama şu anda daha oluşturmadık. Şimdi bildiğiniz üzere biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Bir validasyon işlemimiz olacağı için validation schema objesinin içerisine yup'u dahil edeceğiz. Nasıl dahil edeceğiz yup'u da? Yup nokta object diyeceğim ve shape diyeceğim. Bunun içerisine artık kurallarımı yazacağım. Öncelikle ne yazacağım arkadaşlar? Name kısmımız biliyorsunuz ki zorunlu. Nasıl yapacağım? Yup diyeceğim. Bu yup bir string olacak ve required olacağını söyleyeceğim. Açıklamasına da ne diyelim? İsim zorunludur şeklinde bir açıklama yazabiliriz. Daha sonra e-mail kısmımız zorunlu olacak. Yine aynı şekilde şöyle yapıştırabilirim.
Ve bir de password kısmımız var. Bu da aynı şekilde şifre zorunludur şeklinde yazabilirim. Şimdi bunları da yaptıktan sonra şurada form'u kapatıyorum ve şuraya gelip buraya form'imi yapıştırıyorum. Şöyle bir yenileyim. Şu an zaten bize bir hata çıkarttı. Çünkü bunu bu şekilde direkt kullanamıyoruz biliyorsunuz. Ne yapmamız gerekiyor? Bizim için bazı gerekli olan parametreler var. Mesela ne? Values, handle change, işte errors, is valid, is submitting. Bu nereden geliyor arkadaşlar? Bu mesela is submitting'i nerede kullanacağız? Hani butona tıkladığımızda butonun submit olup olmadığını kontrol etmek için kullanacağız. Şu anda bu şekilde bir bırakalım. Ne yapacağız şimdi? Şuradan bakın, şu kısımdan bir tane arrow function attığım anda zaten IDE'm bana yanlarına getirdi. Hemen şuraya bir tane şu şekilde parantezlerimi açıyorum ve view içerisine, yani tek kapsayıcı olacak şekilde buraya bunları yapıştırıyorum. Bakın şu anda gayet düzgün bir şekilde geldi. Şimdi bastığım zaman bakın herhangi bir şey olmuyor. Herhangi bir şey olmadığına karşın herhangi bir uyarı da vermiyor. Şimdi bu uyarıyı nerede yapacağım? Burada yapacağım. Şöyle errors nokta, burası name kısmımız olacağı için name diyeceğim. Ve touched nokta name diyeceğim. Şu an buraya touched'ı eklememişiz. Eğer ki bu işlemler sağlanıyorsa bize ne yazsın? Errors nokta name'i yazsın, bakalım bir ne olacak. Errors name, tamam. Ha, şu anda tabi tetiklemiyor çünkü sign up kısmına herhangi bir şey yazmadık. Bu yüzden herhangi bir tetikleme yapamıyor. Şimdi bunu nerede yapacağız? Bakın şu touchable opacity kısmına geleceğim ve on press diyeceğim ve burada handle submit'i kullanacağım. Bu arada handle submit'i burada çağırdık mı? Handle submit'i çağırmamışız. Handle submit diyeceğim. Bu şekilde bakın bastığım zaman isim zorunludur şeklinde burada çıkarıyor. Dilersek bunu biraz bir güzelleştirelim. Şöyle ne yapalım? Bir padding 5 verelim. Font size'ına 16 diyelim. Color'ına da red diyelim. Bir bakalım nasıl duracak. Evet. Şöyle 15 dersem ve bir margin top 2 dersem. Evet, böyle biraz daha iyi. Aslında burayı ufak da yazabiliriz ya şu şekilde. Değil mi? Böyle daha biraz daha tatlı durdu gibi. Şimdi aynı şekilde bu kodu alacağım.
Şu yan tarafı kapatayım. Aynı şekilde buraya e-mail kısmına entegre edeceğim. Şöyle e-mail, şöyle e-mail ve yine aynı şekilde şurada password kısmına entegre edeceğim. Şuraya password. Password. Şimdi tekrar yeniliyorum. Bakın şu anda burada bir kayma oldu. Bunu password kısmını şöyle en alta koyayım. Evet, şu an gayet düzgün bir şekilde geliyor. Şimdi arkadaşlar yapacağımız bir şey var. O da bakın text inputlarımızda, şurada text inputlarımızda bir değişme olduğu zaman, şu en baştan başlayalım hatta. Şurada bir değişme olduğu zaman, yani on change text olduğunda ne yapacak arkadaşlar? Bu handle change'imiz bizim şu an, evet, handle change'imiz name alanını değiştirecek. Yani şuradaki name'i, şurada initial values'taki yazdım name'i değiştirecek. Bir value kısmı koyacağız. Bu value'muz tamamen şu form'in içerisindeki values nokta name'den gelecek. Hani normal şartlarda state üzerinden yapıyorduk ya. O şekilde yapmayacağız. Butona tıklandığımız için on blur adında bir metod ile set field touched kullanacağız. Şuraya set field touched koyalım. Ve bunun içerisinde de yine name alanına etki edeceğini söylemiş olacağız. Şimdi ne yapacağız? Burada placeholder vermemize gerek yok. Bunlar bu şekilde kalabilir. Geldik e-mail kısmımıza. Aynı şekilde buraya yapıştıracağım. Buralara e-mail kısmımı koyacağım. Ve bakın burada keyboard type'ıma email address diyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Bakın şu anda yazdıkça gidiyor. Normal şartlarda burada şey açılacağı için, klavye açılacağı için orada e-mail klavyesi gibi bir şey olacak. Son olarak ne yapacağız arkadaşlar? Bir de mail kısmımız var. Bu mail kısmımızı, pardon, şifre kısmımız var. Onun alanını şöyle password olarak yapalım. Tamam, gayet güzel. Şimdi bu verileri, her şey tamamlandığında biz ne demiştik? Is submitting kısmımız vesaire olacak demiştik. Yani neresi olacak? Burada yapacağız onu. Öncelikle disabled, yani bu buton bir kere tıkladığımızda bu butonu kapatmamız gerekiyor. Bunun için is valid'in false hali veya is submitting ise, yani burada bakın şöyle göstereyim. Bakın şu hali is valid veya bakın şu an tıklanamıyorum veya is submitting, yani bir defa tıkladığımız hali ise butonu disabled yapacağız arkadaşlar.
Şu anda zaten bu şekilde yapmış olduk. Şimdi biz bakın burada bir this handle submit kısmı koymuşuz. Buraya geleyim. Bu values alacağını söyleyelim. Ne diyelim? Console.log values diyelim. Şöyle şuradan. Şimdi bakın bastım, herhangi bir şey yok. Buraya sallıyorum, sallıyorum. Basıyorum, bakın email, name ve password alanlarım geldi. Yani bütün alanlar dolduruldu. Şurayı kapattım, bakın tıklayamıyorum. Şöyle buramız da çalışıyor. Gayet güzel. Şimdi herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi ne yapacağız? Şurada bir e-mail kısmında bakın şuraya bir e-mail parametresi ekleyeceğiz. Çünkü buraya normal bir string giriyor yoksa. Şöyle denersek bakın yazdığım zaman email must be a valid email diyor. Şuraya lütfen geçerli bir e-mail giriniz şeklinde bir uyarı bırakalım. Şöyle bakın ama @gmail.com dediğim zaman gidiyor. Tamam, gayet güzel. Şimdi terminalimizde, konsolumuzda bu verilerin geldiğini gördük, değil mi? Şimdi biz ne yapacağız? Bir import Axios from Axios diyeceğiz. Yani Axios'u bir dahil edeceğiz. Şurada bakın şimdi burada biz bu API'yi nereye göndereceğiz? Yani kayıt işlemi için API'nin içerisinde bakın prefix'i API'nin içerisindeki authenticate'in içerisindeki register'a göndereceğiz. Şimdi geldim buraya. Axios post diyorum arkadaşlar. Şimdi buraya API URL'imi dahil edeceğim. Bakın sizde bu şekilde gelmezse ben yukarıda şu şekilde dahil etmiş oluyorum. Yani bu IDE kendi yapıyor bunu. Bu şekilde çağıracaksınız. API Authenticate ve register kısmına geliyorum ve parametre olarak yani datamı nasıl göndereceğim? Values'u göndereceğim. Şu şekilde values'un içerisindeki tüm verileri gönderebilirim. Ve daha sonra then diyorum ve bu bana bir response döndürecek. Console.log res diyeyim. Eğer ki Axios'tan bir catch yakalarsam, yani bir hata yakalarsam console.log e diye bunu da yazdırmış olayım. Şimdi PHP kısmıma tekrardan geldim. Authenticate kısmında bakın register kısmında ben eğer bu işlemleri başarıyla yaparsam bana bir token dönecek, değil mi? Şimdi şöyle bir deneyelim. Mert şuraya info@mertbuldur.com diyelim. Şifremizi 1 2 3 4 5 6 7 diyelim. Şöyle bakalım.
Ve sign up diyorum. Bakın, request failed with status code 404 dedi. Evet. Şimdi bunu dedi. Şöyle bir console.log ile ben bir şuraya bastırayım, bakayım bir adresimiz nasıl geliyor. Tekrardan deneyelim. Evet. 127 001 8000 portunda API Authenticate diyor. 404'e düşmüş. Şöyle bir bakalım. Prefiximiz API Authenticate. Şurayı mı yanlış yazdık acaba? Register şuradan. Evet. Bir tane slash'ımız fazla. API URL'e gidelim. Şuradakini kaldıralım arkadaşlar. Tamam. Şimdi geldik tekrar denemeye. Yine Mert diyorum. info@mertbuldur.com diyorum ve 123 123 dedim şifreme. Bakın şu anda şurada tamam, gönderdiğimiz veriler var. Şurada bir aşağı inelim. Şu anda token dönmüyor. Ha, kayıt tamamlandı, pardon. Token dönmüş. Bakın burada token'ımız dönmüş. Register kısmına geldim. Ve burada res data diyeyim şimdi. Şimdi yavaş yavaş geliştiriyoruz. Yine buraya Mert diyeyim. Bakın yine aynı e-mail adresini yazıyorum. Bakın message kısmı geldi. Şimdi bakın burada da success false dedi. Burada nasıl bir ayar yapacağız? Şöyle bir ayar yapacağız. Res data success true ise, yani şuradan gelen success'imiz true ise kayıt işlemi başarılı demek. Eğer success başarısızsa alert res data message ile ben bu mesajı bastırayım. Eğer kayıt da başarılıysa res data data nokta datanın içerisindeki token'a erişeyim. Benim için önemli olan token. Şöyle tekrardan bir hata alalım ilk önce, hatayı görelim. Hop, bu e-mail sistemde kayıtlı dedi. Info 2 dedim.
Şöyle bir tekrar yenileyim. info2@mertbuldur.com 123123 diyelim. Bakın token'ım geldi. Yani kayıt işlemimiz başarıyla gerçekleşti. Şimdi bu kayıt işlemi başarıyla gerçekleştikten sonra arkadaşlar biz bir store oluşturmamız gerekiyor. Yani bir store oluşturduktan sonra bu token'ımızı kaydedip uygulama içerisinde içeriye alacağız. Ama buna geçmeden önce ben şu giriş kısmını da halletmek istiyorum. Ve şunu sağlamasını şu şekilde yapalım. Bakın şöyle yenilediğim zaman buraya bilgilerim gelmiş. Gayet güzel. Şimdi geldim giriş kısmına. Login kısmına. Şuraya. Ne yapacağım? Hızlı bir şekilde bakın hiç vakit kaybetmeden şu 3 tane olan 4 tane olan kısmı yukarıda da entegre edeceğim. Ve burada formik kısmımı da yine aynı şekil şöyle alayım. Bakın şu view'a kadar aldım. Login kısmında neresi var? Şu e-mail kısmım var. Şu kısım var. Bir de touchable kısmım var. Yani butonumun olduğu kısım var. Pardon, şu kısım da var. Şöyle. Şuraya yapıştırayım. Şunları tekrar bir view içerisine alayım. Şöyle kapatayım. Şöyle. Ve daha sonra form'imi de kapatayım. Şu anda hatalarım gözükmüyor. Çünkü neden? Şu kısımları oraya koymadım. Hemen koyalım. Burası ne? E-mail için. Şuraya geldim. E-mail. Şöyle. Şuraya da e-mail kısmımı koydum. Yine aynı şekil şu kısımda şöyle alayım ve burası password kısmı. Bu kısım neymiş? Ha, forget password. Onu daha sonra yapacağız. Tamam. Şuraya da password kısmımı koyayım. Şuraya da koyayım. Şöyle. Şimdi yine çalışmayacaktır. Çünkü neden? Burada submit kısmında bakın şurada yaptığımız şöyle aşağı indirirsek şu on press handle submit şu kısmı buraya koymadık. Şimdi bakın e-mail zorunludur, şifre zorunludur şeklinde geldi. Şimdi buradan name kısmımı siliyorum. Buradan da name kısmımı siliyorum. Sadece e-mail ve şifre olacak. Bakın şuradaki hatta e-mail'den alayım. Şu kısmı Şöyle hepsini alıyorum. Login kısmında şu e-mail kısmına yapıştırıyorum. Çünkü neden? Buralarda e-mail zaten. Password kısmında da sadece şu 3 tanesini almam yeterli. Şuraya password'u yapıştırıyorum. Password. Şimdi bizde ne eksik arkadaşlar? Bizde şu handle submit eksik değil mi burada? Bu values alacağını biliyoruz. Hatta şöyle console.log values diyelim. Şimdi şurada terminalimizi de açalım. info@mertbuldur.com 123 123 dedim. Bakın bilgilerim buraya geldi. Gayet güzel. Şimdi ne yapacağız? Axios post API URL API authenticate login kısmı içerisine şöyle values olarak verilerimi göndereceğim. Az önceki örnekten aşina olduğumuz gibi şurada then ve şöyle aşağı atsın catch kısımlarımı yazdırayım. Ve ne yapacağım burada? Eğer res success olursa şu şekilde bize token dönecek. Onu biliyoruz. Res data data token. Eğer success dönmezse alert içerisinde res data message'ın geleceğini biliyoruz. Şimdi bunu deneyelim. Bakın giriş başarılı bir şekilde gerçekleşmiş ki bana bu token'ı döndürdü. Peki şöyle yapalım. asdb@gmail.com, böyle bir mailimiz yok. Bakın kullanıcı bilgileri hatalı şeklinde uyarımızı çıkarttı. Şimdi bu dersimizde ne yapmış olduk? Bu dersimizde kayıt işlemini API ile ve giriş işlemimizi de yine API ile eşleştirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde store kısımlarını yazacağız ve bu store kısımlarından arkadaşlar ne yapacağız? Uygulamadan artık içeri alma işlemimizi gerçekleştireceğiz.